Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nintendo Switch OLED kutu açılımı yapıyoruz. Bu aslında ben daha önce açtım. Bu 4 gün falan önce benim elime ulaştı. Şunu sığdıramadım içine. <laughs> Şurada dönüştürücü satıcı yanında yollamıştı. Ama şöyle bir şey var. Bir de HDMI kablom var. O da şeyde orada kaldı. İçeride kaldı. Şimdi şöyle bir inceleyelim. Burada tabletop modu falan var işte. Dock, Switch. Onları gösteriyor. Burada TV mod, tabletop mod ve handheld modu. Bir de şurada iki kişilik kullanmalık şeyler var. Ben en çok tabletop'ta kullanıyorum. TV moda bir kere bağladım ve çok beğenmedim. Şimdi açalım. Az önce bir fail yaşadım. Normalde bu benim ikinci çekişim videoyu. Evet, kameraya değmeden nasıl açarım dedim de şöyle açtım. Şurada da bir kullanım kılavuzu var. Şöyle göstereyim. Ya işte Çince ama ya Japonca işte. Japonca yazı olduğu için. Burada bu arada bunlar jelatinsiz, yani açtığım için jelatinsiz. Normalde jelatinli geliyor. Aa, burada ben varım, merhaba. Merhaba. <laughs> Evet, şu şekilde ilk önce bir Joy-Con'larla başlayalım hatta. Şu şekilde bunlar çok ağır değil ama ne güzel. Ben bunu aksesuar da aldım. Onların videosunu da çekeceğim. Tuş hissiyatları çok güzel. Yanlışlıkla tuşuna bastım. Şunlar açıldı. Tuş hissiyatları gerçekten bayağı güzel. Oyunda da gerçekten iyi performans veriyorlar. Ana konsola gelelim. Şu şekilde şunu bir çıkartalım. Çıkaramayalım. Çıksana. <laughs> Çıktı. Bu arada şunları da bir göstereyim. Altından da şöyle şeyler çıkıyor. Bunu anlamadım. Bunu da çok anlamadım. Ama oyun tanıtıyor galiba bu. Zelda, The Legend of the Zelda var. Pikmin diye bir şey varmış. Bunu bilmiyorum. Splatoon 3 var. Nintendo Sports var. Bu oyunların hiçbirisi bende yok bu arada. Çünkü para harcamadım henüz. Paralı oyun almadım yani. Ben kutulu aldım. Şu şekilde göstereyim. Burada Super Mario Bros. Wonder var. Yani bu şekilde bu da. Şu şekilde bir bunu bir kenara alacağım. Bu arada arkadaşlar şunda şöyle bir şey göstereceğim. Bu alışık olduğumuz gibi değil. Çünkü kablosu süper hızlı şarj. Bunun çok değerli bir kablo olduğundan çalabilirler diye böyle yapmışlar. Eski tip biraz. Birleşik yapmışlar böyle. Burada bir Nintendo. Burada da Nintendo. Konsolun her yerinde Nintendo yazıyor bu arada. Şu şekilde göstereyim. Bu da dönüştürücüsünü de şöyle takayım. Takamadım. Keşke siyah verseler dönüştürücüyü. Aslında bu dönüştürücüyü biz sonradan aldık. Çünkü öbür dönüştürücü bozuk çıktı. Yani elektriği iletmiyordu. Bu iletiyor. Gayet güzel. Şimdi OLED model bu arada. Göstermişimdir zaten. Kutudan anlamışsınızdır. Şu şekilde. Burada yine bir Nintendo Switch. Burası kabartmalı bu arada.
Şu şekilde bir stand. Şurada micro SD kart girişi, hafıza kartı girişi. Şu şekilde standı gerçekten kaliteli. Şurada ses açma kapama ve normal açma kapama tuşumuz var. Şurada bir jack girişi mi ne deniyorsa işte kulaklık girişi var. Oyun kart, ya oyun koyma yeri var. Burası düşündüğümden çok daha geniş çıktı bu arada. Ben daha dar bir şey bekliyordum. Bu arada yani düşündüğümden büyük çıktı ekran. Sadece dock biraz düşündüğümden küçük çıktı. Şu şekilde bunu da göstereyim. Arkası. Merhaba. Yine ben. Evet. Şimdi şu şekilde tekrar kutuyu getirdim. Bunu bir ayıralım. Şu şekilde. Bu gamepad aparatımız. Buna sonra geleceğiz. Dock'u çıkartalım. Dur hatta şunları çıkartalım. Bunlar şey, hem hareket sensörü için bileklik var. Bunu hareket sensörü kullanırken bilekliği takmanızı söylüyor oyun. Çünkü elinizden fırlayabilir. Ve iki kişilik oynarken şunlar da tuşları büyütüyor bu arada. İki kişilik oynarken işe yarıyor. Hemen şöyle göstereyim. Şurada iki tane tuş var. Bu tuşlar normalde böyle de basılıyor ama <clears throat> bu büyütüyor sadece. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz yanlışlıkla hatta bu hataya düştük. Bu arada düşürürseniz aşırı hassas cihazlar bunlar. Düşürdüm. Şuradaki tırnak hemen çıktı benim. Geri taktı babam sağ olsun. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şurada altta bir lock yazıyor. Bu kilit var. Beyaz bir kilit. Bunun aşağıda olması lazım. Mesela şöyle taktık. Şimdi bunu kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu çıkmıyor. Biz mesela bunu kilitteyken çıkarmıştık. O yüzden birazcık hasar gördü mavi Joy-Con, yani sol Joy-Con. Bu kilidi açmayı unutmayın. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi çıktı. Bu arada arkadaşlar şu ne diye merak ettiyseniz bu bir kızılötesi kamera. Bunun için Night Vision, Spy Alarm gibi uygulamalar var. Ve bazı oyunları da oynayabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar şu home button var ya şu. Şunun kenarı ışıklı normalde. Ben yani oyuna göre değişiyor. Ya oyuna göre değişiyor sanmıyordum da şey sanıyordum işte. <clears throat> Yani hep ışığı yanacak sanıyordum. Bu sadece oyundan oyuna veya başka bir cihaza bağlarsanız çalışıyormuş. Hemen şu şekilde başka ne var? Dock kaldı. Ben şunu da gösterecektim, dur. Bunu da hemen bir takalım. Şu şekilde. Direkt ışıkları yanıyor zaten. Bu arada benim Joy-Con'larımın şarjı hiç bitmedi. Nedenini bilmiyorum. Joy-Con'ların şarjı da full geldi. Sadece cihazın şarjı %15 geldi. O da normal. Çünkü bayağı bekledi cihaz gelirken. Şu şekilde aslında bunlar rahat değil diyorlar ama gerçekten gayet rahat. Bu arada arkadaşlar size ilginç bir şey söyleyeyim. Tam Nintendo Switch 2'nin global satışı sunulduğu gün benim Nintendo Switch'im geldi. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar buna ergonomik değil diyorlar ama gerçekten çok güzel bence. Ya mükemmel ergonomik değil ama güzel. Yani rahat bence. Kötü değil. Sadece şu analoğu birazcık aşağıda kalıyor.
Bir de Nintendo Switch 2'de magnetli yapı olduğu için şurası boş kalıyor. O daha rahatsızdır bence. Bu gayet rahat. Bir de magnetli yapı yani. Yanlışlıkla şuradaki şeye değseniz ve böyle çekseniz hemen çıkar yani. Bu arada bunu da çıkartmak için şu arkada iki tane tuşu var. Ya sadece bunda değil yani. Tüm hepsinde çıkartmak için bu tuşa basılı tutarak çıkartıyorsunuz şu şekilde. Bu arada renkleri kamerada gözüktüğünden çok daha canlı ve çok daha güzel. Ya kamerada biraz soluk gözüküyor ama aslında daha koyu ve daha parlak renkleri var. Şöyle arkası da çok güzel bunun. Ben ne aldım? Bir tane kılıf aldım. Aksesuar olarak sayayım onları. Kılıf aldım. Şu Joy-Con'lara kılıf aldım. Bir de normal Switch'in kendisine kılıf aldım ama o ikisini muhtemelen çok kullanmayacağım. Belki sadece dışarıda kullanırım. Onun dışında şu analoglara kılıf aldım. Pati şeklindeydi. Aslında onu ben almadım. Temu'dan aldım. Muhtemelen kötü gelecek. Temu'yu biliyoruz. Temu'dan aldım hepsini. Bedavaya geliyordu o üçü. Aslında bedava da değildi yani. Vergi falan ödendi. Sadece kendisi bedavaya geldi. 3 tane ürün bedavaya geldi. Ekran koruyucu aldım. O da bedavaya geldi. SD kart aldım ama 128 aldım ve muhtemelen 128 yollamayacaklar. Biz şimdi belki bugün de alabiliriz ayrı bir tane SD kart. Çünkü SD kart gerekiyor yani. Bazı oyunları kaldırmıyor. Kaldırmıyor değil de yani. Yer kalmıyor. Şöyle doku da göstereyim. Düşündüğünüzden çok daha küçük bu dok. Hatta uzaktan gösterseniz anlarsınız. Şöyle şu Nintendo Switch logosu biraz küçük. Bu araya dok girince çizilebiliyor bu arada. Bu benim çok merak ettiğim bir şey vardı. Dock'tayken şarj oluyor mu diye merak ediyordum. Çoğu yerde de ya aslında bir şeyler anlatıyorlardı ama anlamamıştım. Evet oluyormuş. Yani dock'ta da şarj oluyor. Şöyle şu kapağı açalım. Şöyle sakin açacağım. Burada AC adaptör, yani şu şeyin şarj kablosunu takıyorsunuz, yoksa televizyona yansıtmıyor. Ve bunu takınca hem şarj edebiliyorsunuz hem de televizyona yansıtabiliyorsunuz. HDMI girişi, bir tane de LAN portu, yani Ethernet, kablolu internet portu. Bu arada arkadaşlar şu kapağı takmak biraz zor. Şu iki tane şey var, bakın dur. Şurada iki tane şey var, gördünüz mü? Onlara doğru takacaksınız şu şekilde. Oo, <laughs> kamera düşüyordu. Hemen şöyle. Heh. Arkadaşlar şu şekilde şuradaki iki yere doğru lan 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 benim ne deniyorsa işte bunu, tripod mu ne deniyor işte bilmiyorum ama bu alçalıyor. Neyse tam iyi şu an. Şöyle bir daha açayım göstereyim. Heh, şu iki çentik gibi bir şey var, gördünüz mü? Bunların arasına şu şekilde Takamıyoruz. Bu şekilde oturtuyorsunuz. Buradan da kabloları geçiriyorsunuz. Bunu da kenara ayıralım. Bu arada Switch'in ilk başladığındaki şeyini yapamayacağım maalesef. Çünkü böyle Joy-Con'ları tak falan diyor. Böyle havalı bir açılışı var. Böyle hareketli bir açılış. Şöyle şunları takalım ve başlatalım. Gördüğünüz gibi sesini de fullleyeyim. Sesi full mü? Fullmüş. Dokunmatikle açtım. Normalde açabiliyorsunuz istediğiniz tuşla. Durun, bir de şöyle bir şey var. Onu da göstereyim. Çok güzel değil mi? Bir de şunda da bir değişik ses veriyor. Dur, onu da göstereyim hemen. Çok iyi. <laughs> Sesler çok güzel. Şu şekilde indirdiğim oyunlar. Şu çarpı olanlar indiremediğim oyunlar yer kalmadığı için. Aslında bir sürü oyun sildim. Normalde bir sürü oyun indirdim çünkü yer kalmadı diye sildim. FIFA 19 arkadaşım istedi diye indirdim. Şu Fortnite normalde indi. Birkaç el oynadım hatta. Ama sonrasında bilmiyorum, bugün baktığımda böyle olmuştu. Jump Rope Challenge falan var işte. Şunların sesini teker teker göstereceğim. Bak mesela dur, duymadınız galiba. Bunların sesi çok güzel bakın. Şöyle bir şey var bir de. Asmır gibi yani. Şöyle çok iyi şeyler bunlar. Bu arada şu tuş da 3 saniye mi ne, birkaç saniye basılı tutunca son 30 saniyeyi kaydediyor. Bir de böyle yaptığınızda şu şekilde ekran kaydediyor, göstereyim. Fotoğraf bu. Hemen silelim. Tamam, böyle yapalım. Game Share var. Bu Nintendo Switch 2'niz varsa oluyor ya da başka bir arkadaşınız ikisi varsa oluyor. Şu controller, dur bunların da sesini göstereyim de. Bu controllers'tan işte mesela şu çok güzel. Bunun titreşimleri çok güzel. Müthiş güzel yani. Gerçekten göreceksiniz şimdi de. Bakın. Biraz ses çıkartıyor ama bayağı güzel titriyor. Çok güçlü bir titreşime sahip. Bu arada şunu da göstermek istiyorum size. Bakın bu ses de çok güzel. Gördünüz mü? Dur bir de şu var. Yani çıkarma sesi de var. Şimdi arkadaşlar başka burada da oyun kartlarınızı görebiliyorsunuz. İster kutulu ister kutusuz. Şöyle. Şu Assassin's Creed falan bunlar kaldırmadı. Ya kaldırdı ama sildim. Yani diğerlerini yüklemek için. Şunu da öyle. Tamam, geri yapalım.
System Settings'te böyle bir ses var. Şunda da böyle. Arkadaşlar, görüntü kalitesi gerçekten çok güzel. Normal ekranlar gibi değil. Hemen bir girip bir tane oyun indireceğim. Sky indireceğim. Yani aslında indiremeyeceğim. Ama orada kalsın. SD alınca iner. Şu şekilde. eShop'u da böyle. Bu arada eShop'u bölgeyi Amerika seçmenizi öneririm. Yoksa yani değiştirmek çok zor oluyor. Sadece Google'dan değiştirebiliyorsunuz. Ben de değiştiremedim. O yüzden yeni hesap falan açtım. Çok uğraştırıcı bir şeydi. Süreçti. O yüzden bölgeyi en baştan Amerika seçip kurtulabilirsiniz. Ya da Japonya seçip ucuza oyun alabilirsiniz. Ben arada Japonya'yı değiştireceğim. Mesela ne yazalım? Ben Sky alacaktım. Şu şekilde Sky direkt çıkıyor zaten. Bu arada dokunmatikle yazmak çok daha kolay. Bakın arkadaşlar, burada oyunları görüyorsunuz. Hah, şu. Zaten önceden satın almışım değil mi? Önceden yüklemişim ama sildiğim için şey olmuş. Bakın, Virtual Game Cards diyorum. Sonra load on this system diyoruz. Hemen bu yüklüyor. Buraya geldi gördüğünüz gibi. Yükleniyor şu an. Ama muhtemelen çarpı olacak. Aynen, gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar, mesela buradan şöyle göstereyim. Mimi falan da göstereceğim de. Bakın. Şöyle istediğiniz mesela şu siyahlı olanlar inmeyen oyunlar. Yani iptal ettiğiniz oyunlar. Mesela ben bunu tekrar yükleyeceğim, Asphalt Legends Unite'ı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Tekrar ediyorum. Buradan arkadaşlar isterseniz oyun hediye edebiliyorsunuz arkadaşlarınıza. Sonra bloko o sizde oyun blok oluyor, bloke oluyor. Ve tekrardan oyunu istediğiniz zaman bloğunu kaldırabiliyorsunuz. B yapalım. Arkadaşlar şöyle bir de şöyle bir şey göstereceğim. Mi'mi göstereceğim. Mi. Bunun da sesi çok güzel. Burada arkadaş listesi falan filan, bunları boş verin. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu benim Mi'm. Hatta saçını da benim saçım gibi yaptım, biliyorsunuzdur. İsterseniz Mi yapmayıp direkt şey de yapabiliyorsunuz bu arada yani. Durun arkadaşlar, Mi diyorum. Yani düz simgeler de koyabiliyorsunuz. Edit Me diyoruz. Bakın arkadaşlar. Saçım böyle. <laughs> B yapalım. Change pose. Ben poz vereceğim. Şu şekilde pozladım. Bu arada biraz zaman alabiliyor. Çünkü bir sürü şey falan var. Ama güzel, eğlenceli. Yani tavsiye eder misin derseniz gayet tavsiye ederim. Çok da güzel bir alet bence.
Ben bu arada 13.000'e buldum. Normalde 20.000'e falan da bulabilirsiniz. Yani gidip MediaMarkt'tan almayın sakın. MediaMarkt'ta internettekinin iki katını satıyorlar. Ben hepsi buradan aldım bu arada. Şu All Software'e girince de mesela ben de ayarlı şu an ama şuradan mesela R tuşu, yani R1 olarak söyleyebilirsiniz. R1'e tıklayınca buradan işte bunları seçebiliyorsunuz. By Playtime Longest First. Bu hangi oyunu daha çok oynadığınızı gösteriyor. Mesela ben en çok Brawlhalla oynamışım. Sonra Fortnite oynamışım. Sonra Palia. Sonra Rocket League oynamışım. Fall Guys, Island Saver. Şu Island Saver biraz çocuk oyunu gibiydi ama. Jump Rope Challenge, YouTube. Geri kalan zaten inmeyen oyunlar. Şunu da bu arada şu Nintendo 64'ü de şey için, Zelda oynayabilmek için indirdim. <laughs> O Nintendo GameCube de var ama o PlayStation, ay PlayStation nereden çıktı? Nintendo Switch 2 için var. Şu Fortnite'da bir şey oldu buna, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada onaylama tuşu bunda A, yani gidip PlayStation'dan veya Xbox'tan alıştıysanız B'ye basarsanız şu şekilde geri yapacaktır. Yani yuvarlakla X'i yer değişmiş olarak görmelisiniz. Ama koşma, zıplama falan yine genelde B oluyor. Koşma A olabiliyor, Y olabiliyor. Ama oyun gayet, yani oyun değil pardon işte cihaz gayet güzel. Şu şekilde. Bu arada görüntü kalitesi gerçekten çok güzel. Tekrar söylüyorum onu da. Oyun fiyatları birazcık pahalı. 60 dolardan veriyor çoğu oyunu. Yani ya en ucuz oyun 1 dolar, öyle diyeyim. 40 lira yani. Onlar da çok kaliteli oyunlar olduğu söylenemez. Bu arada arkadaşlar <laughs> parmağımı falan çıtlatıyorum. Bir yerlerimi çıtlatıyorum. O yüzden size çıt çıt diye ses geliyor olabilir. Çok dikkate almayın. Bakın mesela Zelda var. Ya dur bir yerinde ya. eShop'ta biraz kasabiliyor. Bakın Zelda. Zelda Breath of the Wild, Tears of the Kingdom. Şu şekilde Breath of the Wild'ın bir şeyine bakalım isterseniz. Fiyatına 60 dolar. Diğeri de 60 dolar zaten. Bu arada FC 25'i arkadaşım çok istiyordu. Ben de dedim FC indireceğimi FIFA 19'u bedavaya indiririm. Daha iyi dedim. Burada Super Mario Bros falan var. Bu da 60 dolar. Bu nasıl 60 dolar? Yani bunun 60 dolarlık neyi var? Tamam, nostaljik bir oyun, güzel oyun ama yani 60 dolar da değil be. Devam edelim. Bu arada şunu da kontrol edebiliyorsun ama ben buna alışkın olduğum için bunu da kontrol ediyorum. Hogwarts Legacy mesela tam benlik oyun. <laughs> Şu şekilde NES Edition var. Bu bedavaydı galiba. Nintendo Switch Online için bedava galiba ama. Aynen bak. Ha, bedava değilmiş. 30 dolarmış. Şu şekilde bir şey göstereceğim size. Nintendo GameCube var. Dur.
Nintendo GameCube. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Nintendo GameCube yazdım. Bakın, Nintendo GameCube. Bu da şey için işte bu paket. Yani konsol paketi. Aslında bundan almak isterdim. Bundaki Zelda'lar falan daha iyi çünkü. Ama bu maalesef Nintendo Switch 2 için. Bakın arkadaşlar, burada da ne dediğini okuyayım size hemen. Çünkü çok küçük okunmuyor bile. Ben bile zor okuyorum. This software is not supported on Nintendo Switch. To purchase, çok iyi değil İngilizcem. This software you will need to use a Nintendo Switch 2 system. Nintendo Switch 2 system. 2 system değil, 2 system maşallah. Hiç buradan bu çıkmakla uğraşmayacağım. Şu şekilde. Oyunlarım bu şekilde. Daha yeni indirdiğimiz oyunlar var. Yani şu ikisini. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sonra belki daha bununla ilgili daha fazla video çekerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.